Evet, kızımızı ne doktorlar mühendisler istedi de vermedik. Senin aslında görevin mikserlik değil miydi? Bulaşığı niye yıkıyorsun?
Eskidiği zaman bulaşık makinesinin mikserleri var ya, onlara takıyorlar.
Maşallah maşallah, çok da hamaratlı.
Evet. Beni ne doktorlar ne avukatlar istedi de
Ve Bulaşık makinesi mi vardı? Haberler var sayın seyirciler.
Allah'tan adamların şansı varmış ki gitmedi.
ben kala kala. Evet, adamların şansına biz kurtardık.
<laughs>
İkizler ordusu nefes gibi büyüyor.
Ama güzel bulaşık yıkarım yani.
Türkiye'nin otomotiv devlerinden Ford Otosan
Çok harika bulaşık yıkarım.
Evet, belli.
üretime bir kez daha kriz molası verdi.
Evde bütün bulaşıkları bana yıkatırlar.
Japon otomotiv şirketi Honda ise İngiltere fabrikasını
Hep derler ki çok güzel bulaşık yıkıyorsun.
Sen de tabii gururlanıyorsun, her gün sen yıkıyorsun.
Ye beni kandırıyorlar ya da ben çok mükemmel bulaşık yıkıyorum yani, ikisinden biri.
Otomotiv kablo fabrikası
<laughs>
Aydın kardeşim.
Ama ben buyur abi.
745 işten çıkarıldı.
Canım.
Buyur hayatım. Ya bulaşık yıkıyor da buraya.
Bolaştırdı bu.
Yok.
Kamerayı çeviriyoruz.
Yok kardeşim, böyle bulaştırmadım.
Evet, konuya ilişkin ayrıntıları az sonra vereceğim.
Teşekkür ediyoruz bu yapmış olduğunuz
Başkan merhaba.
Afiyet şeker olsun.
taşlarla.
Son dakika haberi için
Merhaba, merhaba.
Bu ileride size bir şey olarak geri dönüp
bu İstanbul'da havalanmış sırada Boztepe kaybolan helikopterle ilgili yeni gelişmeler var sanıyorum.
Evet, Aydın Bey ısıttı. Bulaşık suyu da burada arkadaşlar. Çayımızı demletmiş.
Hemen başkente dönüyoruz. Karşınızda
Hakikaten çok hamarat ya. Maşallah maşallah.
Helikoptere ilişkin yeni bir
Nazar almazsın inşallah.
tavla biliyorsan oyna.
<laughs>